Değerli basın mensupları, saygıdeğer arkadaşlarım, basın toplantılarımızın artık başlangıç konusu olan kovid on dokuz salgınıyla mücadele ile ülkemizde ve dünyadaki gelişmelerin irdelenmesi sonrasındaki düşüncelerimizi sizler aracılığıyla kamuoyuna aktarmaya devam edeceğiz. Bu salgından en hafif şekilde sıyrılabilmenin en önemli koşulu iki doz aşımızın yapılması yanında mümkün mertebe maske, mesafe, temizlik kuralına tavizsiz riayet olduğunu iyice belirlemiş olmalıyız. Zira bugün olmuş hala yirmi sekiz otuz binler düzeyindeki vaka ve iki yüzün üzerinde vefat sayılarıyla bunun yanında toplumsal yaşama dair kontrolsüz bulaşı tehlikesinin varlığıyla güvenli bir gelecek kurgulama imkanımız maalesef kalmamıştır. Bugün Avrupa ülkeleri yer yer kısmi, yer yer tam kapanma kararlarıyla yeni bir mücadele sürecini başlatıyorlar. Bizim Türkiye olarak tam kapanmaya ilişkin nihai kararı bilim kurulumuzun vereceğine olan saygımızı bir kenarda tutarak aşılanma hızı konusunda etkin bazı tedbir kurallarının hayata geçirilebileceğine olan görüşümüzü de belirtmek isterim. Evet, aşı konusunda saplantı düzeyinde mesnetsiz düşüncelere sahip yurttaşlarımızın varlığını üzülerek görüyoruz. Ama bu gibi durumda olanların bu virüs illetine yakalanıp yaşama veda ettiklerine de tanık oluyoruz. Kendilerine verdikleri zararın yanında çevrelerine de büyük tehdit oluşturdukları gerçeğinden hareketle Sağlık Bakanlığı'nın ivedilikle caydırıcı önlemler dizisini uygulamaya koyma mecburiyeti kendini göstermektedir. Anayasamızın sağlık, çevre ve konut kenar başlıklı sağlık hizmetleri ve çevrenin korunması hakkında hükümler içeren elli altıncı maddesi, herkes sağlıklı ve dengeli bir çevrede yaşama hakkına sahiptir. Çevreyi geliştirmek, çevre sağlığını korumak ve çevre kirlenmesini önlemek devletin ve vatandaşların ödevidir.
Devlet herkesin hayatını beden ve ruh sağlığı içinde sürdürmesini sağlamak, insan ve madde gücünde tasarruf ve verimi artırarak işbirliğini gerçekleştirmek amacıyla sağlık kuruluşlarını tek elden planlayıp hizmet vermesini düzenler. Devlet bu görevini kamu ve özel kesimlerdeki sağlık sosyal kurumlarından yararlanarak onları denetleyerek yerine getirir demektedir. Bu bir temenni ya da bir öneri değil. Doğrudan doğruya anayasamızın ülkeyi yönetenlere yüklediği sorumluluktur, görevdir, talimattır. İlk olarak aşı programını tamamlamayan yurttaşların toplumsal yaşam ortamlarında pervasız şekilde yer almasını önleyici kurallar ivedilikle kurgulanmalı ve uygulanmalıdır. Sonrasında ise aşı periyotları sıkı takibe alınmalıdır. Bu işin şakası yoktur. Değerli basın mensupları, on dört Kasım tarihi Demokratik Sol Parti'nin Türkiye siyasetine doğuşunun yıl dönümüdür. Dolayısıyla bu yıl otuz altıncı kuruluş yıl dönümümüzü kutluyoruz. Demokratik Sol Parti'nin parlamentodaki eksikliğini biz inanıyoruz ki diğer partiler ve toplum kesimleri de hissetmektedir. Zira D S P'nin varlığı bulunduğu ortamın güven düzeyini, üretim kapasitesini, nezaketin ve asaletin önem ve derecesini her zaman çarpıcı şekilde ortaya koymuştur. yirmi Kasım iki bin yirmi bir Cumartesi günü, yani yarından sonra saat onda Anıtkabir'de Atatürk'ün mozolesine çelenk sunumuyla başlayacak olan kutlama programımız, örgütlerimiz ve misafirlerimizle birlikte siz değerli basın mensuplarımızın da katılımlarıyla TESİŞ Sendikası konferans salonunda yapacağımız etkinlikle gerçekleşecektir. Değerli arkadaşlarım, ülke siyaseti olması gereken niteliklerinden her geçen gün biraz daha uzaklaşarak halkın yaşama sevincini ve umudunu yok etmektedir. Bir taraftan işsizliğin, yoksulluğun, hayat pahalılığının yarattığı çaresizlik, diğer taraftan terörün dört koldan devleti bloke etmesi, Mehmetçiklerimizin canlarına, devletin milyarlarca lira kaynağına mal olan mücadele sürecinin devam etmesi, bütün bunların yanında küresel sistemin baskı ve kıskacı altındaki iç ve dış politikamız toplumun bütün kesimlerini olumsuz etkilemektedir.
Enflasyonla mücadele adı altında yanlış kararlar ve uygulamaların neticesinde mal ve hizmetlere üst üste gelen zamlar, döviz ve altındaki önlenemez yükseliş, geleceğe dair aydınlık bir senaryonun kurgulanması imkanını da ortadan kaldırmaktadır. İktidar yapısının bileşenleri tarafından yapılan değişik ve çelişkili açıklamalar neticesinde bir savrulmuşluğun ve bir dağınıklığın işaretini görmekten rahatsız olduğumuzu açık yüreklilikle ifade etmek isterim. Yılın son aylarına doğru yaklaşıyoruz. Meclisimiz iki bin yirmi iki bütçesini görüşüyor. Bir taraftan emeğiyle, alın teriyle çalışarak yaşamını kurgulamak zorunda olan toplum kesimlerinin asgari ücret konusundaki kaygılı bekleyişi, diğer taraftan sorunları masaya getiriliyor denilerek umut verilen ancak daha sonra aksi açıklamalarla yeniden karamsar dünyalarına geri döndürülen E Y T mağdurları ve yıllardır kendilerine taahhüt edilen üç bin altı yüz ek gösterge meselesinin bir bilinmeze ertelenmesi hususu toplumun öncelikle devlete güven duygularını erozyona uğratmaktadır. Halkın güven duygularıyla oynamaya hiç kimsenin hakkı yoktur. Yönetenlerin beylik laflarından biri olan çalışanları enflasyona ezdirmeyeceğiz söyleminin artık tam anlamıyla karşılık bulması sağlanmalıdır. Asgari ücret tespit komisyonunda yer alan ve çalışmaların temsilcisi ve çalışanların temsilcisi sendika konfederasyonlarının başkanlarına düşen tarihi sorumluluk da tam da budur. iki bin yirmi bir yılında uygulanan iki bin sekiz yüz yirmi beş lira düzeyindeki asgari ücretin gerçek enflasyon oranı olan yüzde kırk üç düzeyinde artırılarak en az dört bin doksan lira olarak belirlenmesi hususu sizlerin omuzlarınızda birer vebaldir. Bunu unutmayın. üç bin altı yüz ek gösterge konusu her ne kadar sonucu itibariyle bir bütçe sorunu ise de seçim öncesi hesap makineleriniz bozuk muydu diye sorarlar adama. Bu sözlerin verilmesinin üzerinden üç buçuk yıl geçti. Herkesi kör, alemi sersem görenler sandık yeniden kurulduğunda o kaçınılmaz sonu hep yaşamışlardır. Türkiye'nin yeni bir toplumsal dalgalanmaya tahammülü yoktur. İçeride ve dışarıda yaşamakta olduğumuz ve esasen vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğünü hedefine koymuş küresel emperyalizmin emellerine hizmete hazır bir yapı bunu bir gerekçe yapma noktasında eşikte beklemektedir.
Cumhuriyetin kuruluş felsefesiyle ve değerleriyle hesaplaşma histerisi kabaran bazı kesimlerin varlık sebeplerini inkar edebilecek kadar gözlerinin döndüğü, tarihin dönemsel gerekleri kapsamında gerçekleştirilen uygulamaların intikamını alma gayretleriyle karşı karşıya olduğumuz bir süreci yaşamaktayız. Bu süreç birçok tehlikeye gebedir. Başta Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere küresel emperyalist sistemin heveslerini besleyen bir özellik arz etmektedir. Demokratik Sol Parti olarak otuz altıncı kuruluş yıl dönümümüzde bu tarihi uyarıyı yapmayı sorumluluğumuzun bir gereği sayıyoruz. Amerika Birleşik Devletleri'nin eski Suriye özel temsilcisi James Jeffrey katıldığı bir toplantıda Türkiye olmaksızın Suriye'de bir çözüm olamaz. Bu da A B D ile Türkiye'nin işbirliğini zorunlu hale getiriyor demek suretiyle bölgesel heveslerinin ve hayallerinin önemine dikkat çekiyor. Türkiye bu tuzağa düşmemelidir. Atatürk'ün geçmişte uyguladığı ve Demokratik Sol Parti'nin benimseyerek programına aldığı bölge merkezli dış politika stratejisi kapsamında bölge ülkeleriyle iyi ilişkiler derhal kurgulanmalı ve küresel baskı bertaraf edilmelidir. Bunun ilk adımı da Suriye Devleti ile Mısır örneğinde olduğu gibi ikinci dereceden başlamak üzere diplomatik görüşmeler hayata geçirilmelidir. Bu gerçekleştirilebilirse önümüzdeki sürece dair elimizin güçleneceği konusunda bir tereddüt kalmayacaktır. Değerli basın mensupları, kıymetli arkadaşlarım, bildiğiniz gibi Türkiye'nin sorunu sadece güneyimizde oluşturulmaya çalışılan bir terör devleti yaratma stratejisiyle sınırlı değildir. Gerek Doğu Akdeniz'de gerekse Yunanistan üzerinden Ege sorunları kurcalanarak komşu ülke topraklarının A B D ordusunca bir saldırı üssü haline getirilmiş olması gözlerden uzak tutulmaması gereken en önemli sorunların başında yer almaktadır. Sözde tatbikat amacıyla yapıldığı belirtilen bu hazırlığın hayatın olağan akışına uygun olmadığı, yüz yirmi helikopter, bin tank ve iki bin askerden oluşan yığınağın bu askerler için konaklama amaçlı yerleşim planlarının varlığından söz edilmesinin sıkıntının büyüklüğüne yönelik yeterli bir veri olduğunu düşünüyoruz. Bu durum müttefiklik hukuku açısından kabul edilebilir değildir. Türkiye derhal vaziyet almalı, uluslararası hukuk çerçevesinde gerekli girişimleri yapmalıdır.
Değerli basın mensupları, Türkiye bugün yönetim erkini elinde bulunduran AK Parti yapısı içerisinde de gün yüzüne çıkan yüzde elli artı bir kuralına bağlı Cumhurbaşkanlığı seçim sisteminin arızalarını tartışmaya açmış görünmektedir. Her ne kadar ittifak ortağı Milliyetçi Hareket Partisi tarafından buna şiddetle karşı çıkılsa da iki bin yirmi üç seçimlerine hızlı bir tempoyla gidilen süreçte bu pilavın daha çok su kaldıracağı açıktır. Bir taraftan ortaya atılan seçim yasalarında ve siyasi partiler yasasındaki değişiklik girişimlerinin akamete uğradığını, iktidardaki AK Parti'nin ittifak ortağıyla seçim barajı ve seçime siyasi partilerin katılabilme kriterlerinin değiştirilmesi konuları dışında bir anlaşma zeminini yakalayamadığını dikkate aldığımızda belki de parlamentodaki muhalefet yapısıyla karşılıklı tavizler kapsamında bir erken seçim kararıyla yeniden eski düzene dönülmesi şeklinde bir değişikliğe uğraması ihtimali gözlerden uzak tutulmamalıdır. Yeni bir anayasa yapılması konusundaki ısrarlı taleplerin iktidar sözcülerince gündemden düşürülmesi de bu duruma yönelik bir işaret sayılabilir. Bir taraftan ana muhalefetin sahip olduğu ve varlık sebebi sayılan değer yargılarına muhalif kesimlerle helalleşme niyeti, diğer taraftan A B D unsurlarının Türkiye'ye atfettikleri özel önem, rotasında zikzaklar oluşan bölgesel politikalarını yeniden rayına oturtma gayretinin birer tezahürü olarak görülmelidir. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kılıçdaroğlu tarafından gündeme getirilen helalleşme kavramı, Türk milletinin milli ve manevi gelenekleri içerisinde tarihten beri yer alan önemli bir haslettir. Elbette kişiler ya da kurumlar sahip oldukları misyonları kapsamında en azından maddi zararlara, manevi kırgınlıklara sebep oldukları kişi ya da kesimlere karşı vicdanlarını rahatlatmak adına böyle bir girişimde bulunabilir. Bu yaklaşım değerlidir. Ancak Sayın Kılıçdaroğlu'nun helalleşme konusundaki yol haritasını incelediğimizde birçok belirsizlik içeren sorular kendini göstermektedir. Örneğin iki bin on bir yılında Roboski diye adlandırdıkları Uludere'de yaşanan ve otuz beş sivil vatandaşın savaş uçaklarından atılan bombalarla öldürülmesi olayının faili Cumhuriyet Halk Partisi midir ki böyle bir helalleşme ihtiyacı duyulmuştur?
on iki Eylül öncesi dönemde yaşanan Sivas ve Maraş'ta Alevi vatandaşların kapıları işaretlenerek yapılan katliamlar, Çorum da buna dahil biliyorsunuz, Cumhuriyet Halk Partisi tarafından mı gerçekleştirilmiştir? yirmi sekiz Şubatçıların açtığı yaraları kapatıp helalleşeceğiz dedikten sonra hangi mahkemelerde süründürülen askerlerimiz ve aileleriyle helalleşme düşünülmektedir mesela? yirmi sekiz Şubat davasının ya da kumpas davalarının mağduru askerler ve aileleriyle mi? on beş Temmuz darbe girişiminden dolayı mahkemelerde olan FETÖ davası mağduru askerler ve aileleriyle mi? Yine örneğin on iki Eylül faşist darbesinin elebaşı Kenan Evren tarafından ifade edilen ve bir sağdan bir soldan astık demek suretiyle sözüm ona hak geçirmeyenler, Cumhuriyet Halk Partisi'nin emir komutasında olan generaller miydi? O zaman Bahçelievler katliamının, Madımak Oteli yangınının, Uğur Mumcu, Ahmet Taner Kışlalı, Bahriye Üçok gibi çok değerli gazeteci ve bilim insanı suikastlerinin mağdurları neden listeye alınmamış diye sorular aklımıza geliyor. Yoksa bu çıkış Cumhuriyet rejimine baş kaldıran Şeyh Said'in, Seyit Rıza'nın ve şürekasının akıbetinin ve Dersim isyanı sonrasında sözde mağdur edilenlerin intikamını alma refleksinin talihsiz bir tezahürü müdür? Hakikaten büyük bir dikkatle izliyoruz gelişmeleri. Dün sizlerin de takip ettiği gibi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde on beş Kasım tarihli oturumda Cumhuriyet'in meclisinde Cumhuriyet'in yıkılması için isyan başlatan ve daha sonra yargılanarak idam edilen Seyit Rıza'nın anma törenini yapan bir parlamenter ile karşı karşıyayız. Ben buradan çağrı yapmak istiyorum. Başta iktidar partisine ve muhalefetteki Cumhuriyete inandığını söyleyen tüm siyasi partilere. Bu meczup milletvekilinin derhal dokunulmazlığının kaldırılıp yargıya bu konunun intikal ettirilmesi gerekir. Değerli arkadaşlar, Cumhuriyet Halk Partisi Cumhuriyet rejiminin kurucu iradesidir. Öyle bilinir. Dolayısıyla bir asırlık dönemi geride bırakmaya hazırlanan demokratik, laik Cumhuriyet'in kurucu iradesinin yaşanan hadiselere yaklaşım şekli bizi gerçekten kaygılandırmaktadır.
Evet, çok partili dönemden sonra Recep Peker'i saymazsak Cumhuriyet Halk Partisi'nin iki başbakanı oldu. Biri İsmet İnönü, diğeri Bülent Ecevit. Biz Bülent Ecevit'in C H P Genel Başkanı ve Başbakan olarak devlet yönetiminde sorumluluk üstlendiği dönemlerde hiçbir kimseyi ya da kesimi kırdığına veya derin yaralar açacak uygulamalarına tanık olmadık. Bilakis Bülent Ecevit, Kıbrıs Barış Harekatı kararını veren hükümetin başbakanıdır. A B D'nin haşhaş ekim yasağına kafa tutan ve bunu reddeden başbakandır. Dünya görüşü olarak demokrat, halkçı ve solcu bir siyasetçidir. Laiklik ilkesini yerel değerlerimizle harmanlayıp inançlara laiklik kavramını hayata geçirebilmiş bir devlet adamıdır. Hatta helalleşme listesinde yer alan hususlardan Sivas, Çorum, Maraş katliamlarının, bir Mayıs bin dokuz yüz yetmiş yedi Taksim mitingi katliamının, on iki Eylül faşist askeri darbesinin şartlarının oluşturulması dönemlerinin asıl failler olduğu herkesçe kabul edilen ve devlet içine çöreklenmiş olan kontrgerilla yapılanmasının ilk olarak ifşa eden kişi dönemin C H P Genel Başkanı Bülent Ecevit'tir. Bütün bu gerçekler ortadayken küresel emperyalizmin ülkemizde partnerliğini yapan asker sivil hangi konumda olursa olsun hainlerin ve katillerin vebalini neden üstlenme ihtiyacı duyulmuştur anlamakta zorlanıyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi ile aramızda sol anlayış temelinde sosyoekonomik politikalarda ve dış politika konularında farklı bakış açılarına sahip olmamız, bu partinin insanlık dışı olayların sorumlusuymuş gibi ima edilmesine sessiz kalmamıza haklı bir gerekçe olmayacağı inancındayım. Bu kabul edilemez. Ne biz, ne inançlı Atatürkçüler, ne de laik demokratik cumhuriyetin inançlı bireyleri böyle bir vebali üstlenmeyi içlerine sindiremezler. Listede yer verilen olayların ve yaşananların tamamı küresel emperyalizmin güdümünde çalışan gizli servislerin patronu uluslararası Gladio örgütüyle birlikte ülke yönetimini tahakküm altına almış oligarşik yapının kurguladıkları senaryo ve onun sonuçlarıdır. Bu bir siyasi taktik, strateji ise işte asıl o zaman Atatürk'ün ilkelerine ve Cumhuriyet'in değerlerine bağlı milyonlarca yurttaşın inanç ve bağlılık duyguları derinden yaralanacaktır.
Eğer bugünkü C H P yönetimi helalleşmek üzere alt alta sıraladığı haksızlıkların ve kötülüklerin müsebbibi olarak gerçekten sorumlu olarak kendini görüyorsa kapı kapı dolaşmaya gerek yok. Toptan özür dileyip kapısına kilit vursun, daha anlamlı olur. Teşekkür ediyorum.
Başkanım bir sorun e, ağız alacak durmadan.
Sorunuz var mı? Buyurun.
Şimdi iktidarın e, ortakları olsun, iktidarın sözcüleri olsun, C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun helalleşme çağrısından sonra böyle bir açıklamada bulundular ortak olarak. Helalleşmeden önce af dilenmeli, özür dilenmeli. Siz buna katılıyor musunuz, katılmıyor musunuz? Yani helalleşme unsurlarını eleştirdiniz ağırlıklı olarak. Ama genel olarak e, onlar da diyor ki e, C H P Cumhuriyet döneminden yirmi sekiz Şubat'a kadar e, Kılıçdaroğlu yapılan haksızlıklar, zulümlerin önce bir özür dilesin, sonra helalleşmeye gitsin. Bunu da şuna bağlıyorlar. E, Türk milletinin kültüründe helalleşmeden önce özür dilemek vardır, af dilemek vardır, gönül almak, sonra helalleşmek. Siz bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi biraz önce de bahsettiğim gibi af dilemek ya da özür dilemek ya da helalleşmek bizim Türk kültürünün, İslam inancının en önemli hasletlerinden bir tanesi. Bunu bir kenara koyarak kimler kimden af diler ya da özür diler? Öncelikli olarak bir suçu, bir kabahati, bir kırgınlığı yaratan kişi ya da kurumlar böyle bir özür diler. Eğer devletin bir icraatı varsa, bundan dolayı toplum kesimleri kırılmışsa, üzülmüşse, yaralanmışsa bundan devlet adına devleti yönetenler özür diler. Biz bunu daha önceki e, basınla buluşmalarımızda da e, bahsetmiştim. Cumhuriyet Halk Partisi e, çok partili dönemden sonraki süreçte e, iktidar olmuş bir parti değil. İki defa başbakan görmüş, yani icraatları ön plana çıkan birisi İsmet İnönü, birisi de Bülent Ecevit'tir. Biz Bülent Ecevit dönemlerinde bu tip hadiselerde Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, iktidarı dönemlerinde böyle bir hadisenin yaşandığına tanık olmadık. O zaman Cumhuriyet Halk Partisi neden kurumsal olarak kendisini ön plana çıkarıp bu hadiselere karşı helalleşme ihtiyacı hissetmiştir? Biz bunun karşısındayız. Elbette ki devlet belirli dönemlerde yaptığı, uyguladığı e, hadiselere ilişkin özür dileyebilir. Kişiler de bireysel olarak yapabilirler. Buna da bir itirazımız yok. Ama şimdi yirmi sekiz Şubat e, davasında yargılanan generallerin bugüne kadar arkasında durup bunlar Cumhuriyet'in e, generalleriydi, askerleriydi deyip e, ertesi günde gidip bunların mağdurlarından helallik isteyeceğim dediğinizde bu bir çelişkidir. Yani o generaller C H P'nin e, Kayıtlı üyesi değildi ki, devletin generaliydi. Talimatı da Cumhuriyet Halk Partisi vermemiş olacağına göre parti olarak yönetimde olmadığı için ve AK Parti döneminde yaşanan çoğunluğu bu dönemlere denk gelen ya da Refah Partisi döneminde denk gelen olaylar birçoğu. Dolayısıyla bir özür dileme ya da helallik dileme noktasında bir misyonu olduklarını düşünmüyoruz. Dolayısıyla bunun işi, bu işin sonu Dersim isyanının sonuçlarına kadar gider. Geçmişte Dersim arşivleri açılmalıdır diyenler ve hatta bugün işte on beş Kasım'da Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurul salonunda talep edenler de arşivler açılsın, Dersim ismi iade edilsin, Dersim halkından özür dilensin ve özrün gereği yapılsın falan diye e, talepler silsilesi var. Türkiye Cumhuriyeti tarihiyle bir hesaplaşma döneminin başlatılması girişimi olarak görüyoruz bunları. E, bu tehlikeli bir gidiştir. E, herkes bulunduğu yerin ağırlığını ve konumunu e, gözetmek durumundadır. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.